Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kabak sezonunu açmış bulunmaktayız. Şimdi arabamızı aldık ve makinenin yanına gidiyorum. üç depo kabak var. Onu alacağım. C'ye aldım. Tarla da bayağı uzak. Yolu da çok düzgün değildi ama yağmur falan yağdı. Tozu da bastırmıştır. otuz dekar bir yer çıkaracağız. Toplamda yüz dekar vardı kabağımız. on dek-, on dekarını çıkarmıştık. Şimdi bir otuz çıkaralım dedik. Yağmurdan sonra. Biraz gaz verelim. Bakalım verim nasıl olacak. Daha hiç çadırlara falan gelen de yok. Hani satıcı, biz satıyoruz, almak için gelen yok. <laughs> Ben bakışarak anlaştık seninle Semih. Ay. Size aslında bugün ekipman videosu çekecektim, tanıtım videosu. Nasip değilmiş. Yarın çekerim. <laughs> Artık öteki gün çekerim. Ne yapalım. Şimdi ben bir bunu bir üçe alayım.
Uçağı aldı ne çok hızlı gidiyor.
Uçarak gidelim.
Gidelim.
Yol düzgün gözüküyor ama biraz
Yağmur yağdı ya, düzgün olmuştur.
toz bastırmıştır zaten.
Bayağıdır bir.
Çadırların altı da çok güzeldi bence.
Evet.
Biz ilk yayarken ay sen ne perişan olduyduk.
Evet.
Bu kadar da gaz vermenin alemi yok. Azıcık kısalım. Evet arkadaşlar, tarlaya geldim. Diğer traktörü aldım şimdi. Bu ikinci depo, üçüncü depoyu beklemeyeceğiz akşama kalmasın diye. Bu iki depoyu gidip çadırlara yayacağız şimdi. Evet, şimdi harman yerine geldik. Şimdi arabanın içini göstereceğim size. Bakalım ne kadar çıkmış. Ben de ilk defa bakacağım daha doğrusu. Ah. Oo, iyi gibi. Vallahi iyi gibi. Bakalım serelim de belli olur. İki depo bu kadar çıkmış yani. Şimdi annemleri bekliyorum sermek için. Gelsinler. Serelim bakalım nasıl olacak. Ha? Açıyorum. Hadi bismillah. Açtın mı elini? Aa, iyi, elimle açılıyorsa hiç elimle çekerim.
Çok açma, çok açma.
Bırakma. Onu bırakma. Kapatacağız yavaş yavaş.
Ne kadar ne kadar yapacağız?
O akacak, ben yavaş yavaş gideceğim.
Akacak.
Ha tamam.
Siz bana işaret edin.
Çekişte çekeyim amca. Tamam.
Güzel, azıcık şeyi kaldır bir.
Neyi? Ha. Anne kaldır azıcık. Nasıl be?
Güzel.
İdare eder.
Çok güzel.
Güzel mi? Beğendin mi?
Ne kadar kaldırayım?
Şunu da koyalım.
Kaldırayım da.
Yürü anne yürü.
Ya burayı
Şey, sıyırgılar falan.
ağrıyor, hop hop hop.
Yavaş yavaş.
Bunlar da çekecek.
Şu, şu iyi.
Güzel. Az yürü yürü. Yürü.
Yürü azıcık.
Dur azıcık sen dur.
Anladıysa tabii dur dememizi. Düşmeme challenge. <laughs> Ben de senin arkandan yaydırayım amca o zaman.
Kürekle yani.
Ha?
Elli kürek al.
Ha. En son mu bunu da yapalım? Tamam.
Sen onunla gel. Hadi.
Buna çok oldu ya. Bu sıyırgılar sizin mi? İyiymiş bunlar.
Bunlar sizin de var.
Yüksel amcam makinenin arkasındaydı. Makinenin arkasında Yüksel amcam vardı.
Ha?
Ne kadar daha çıkaracaklar?
Anlamadım.
Ne kadar çıkaracaklar da?
Vallahi altı depo falan dediler. İkisini aldık. Dördü kaldı dedi. Ama bilmiyorum ne kadar olur. Yani.
Daha iki defa mı çıkarmışlar öğlenden beri?
Vallahi öyle olmuş. Ben de san bana diyor ki üç depo gel al diyor. Ben de sanıyorum ki hazır üç depo. Onlar dördüncü çıkarıyor da alacağım sanıyor.
He.
Hemen, hemen öğlen biz eve gider gitmez almadı ki. Aramadı ki o. Ay. Bu ortayı nereye çekeceğimi bilemedim.
He?
Ortayı nereye çekeceğimi bilemedim. Şu köşede az gibi.
Kalın olur bunlar ya.
Bu çadır kalın olmuş. Şimdi el arabasıyla diğer çadıra taşıyacağız bunu. Yeter mi anne?
Doldurayım. Tamam.
Kaymadan götürme challenge. Yavaş. Kameramı da düzelteyim arada. Ta aşağıya, bu çadırın aşağısına götürüyorum. Sonra bunu tırmıkla yaydıracağız. Evet. Bir tane daha götüreyim mi? Doldur bakalım.
Elimizle atıyoruz. Dışarıya. Yoksa karartıyor.
Uh!
Onu da söyle.
Parçalandı. Ay, <laughs> sen söylemiş oldun bile.
Bak oraya çık şey yaptı. Şurada şurada öne tamam. At taşlarını içine at.
Hani?
Heh, bak. Heh.
Hani ha. İyi, çok da değişik bir şey bunlar. Elleyince bir değişik oluyor.
Kabak basısı yani.
Kabak posası. Yiyelim bakalım.
Bir, bir araba, bir araba daha alalım ama o da oraya yay var. Şöyle şu tarafa git. Şu köşeye yay.
Ne tarafa? Ne tarafa? Orta yere dökeceğim şimdi.
Tamam hadi hadi.
Anne bir sürüler. Ben de bu çadırı yaydırayım mı? Ha? Ha?
Yaydıragandı.
Bu biraz ince oldu. Evet arkadaşlar, bu ikinci posta akşama kaldı. Şimdi bunu sereceğiz. Hadi bakalım. Ne yapacağız?
Bak yayacağım.
Çekiç mi? Çekici versene. Ötede. Ver. Bu sizin arabaydı. Yok mu çekici?
Şu artı yapma yapsın ki bak bak.
Tamam mı dökün.
Burada da bunlar.
Çekil.
Bu arkamı
Ben yapmaktan değil.
Hayvan.
Fatih nereye? Nafar kobaymaydı. İki nafar yeter. Ya işte ya işte.
Çok çekme, çok hemen çekme. Evet.
Dur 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 dur. Yürü bakın dur. Yavaş ya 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 acele etme.
Yavaş, yavaş, yavaş. Ha.
Yavaş yavaş.
Hay Allah razı olsun be. Vallahi Allah razı olsun.
Ne şöyle
Alo. Yavaş be. Hiç Yavaş. Oy. Anne ışık tut, ışık. Şu sıyırgaçları da verebilirim. Bunlarla da iyi oluyor. Dur çektireyim ben, dur. Dur dur. Gel tamam. Devam. Vay aslanlar kaplanlar vay be.
Bekle.
Yavaş kaymadan dikkat edin kendinize. Döner döner dönecek.
Ya çok kabak var ama onda.
Daha var ya. Tamam çadır da var. Daha var ki. Niye indiriyorsun bebeğim? Ha, bitmedi daha var yani. Çok daha yarım var.
Ya çok aşırı indirme ya. Niye indiriyorsun onu?
Devrilir diye. Bir de senin...
Devrilmez, bir şeycik olmaz ya.
Vallahi dedim ama devrilir dedi.
Taşı alın.
Hangini?
Gel şuradaki taşı alın.
Ha tamam.
Burada biraz.
Dur dur o, o zarar etmez. Yok öteki taraftaki şunu diyor.
Yok yok sen. Yok yok.
Tamam yok.
Çadır yırtar. Tekerler basar.
Yok altta.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gece mece yaymayı bitirdik. Yaymak zorundayız yani. İnce kalın demeden yaydık. Kabağımız bu şekilde. Bugünlük bu kadar. Takipte kalın, bildirimlerinizi açın. Görüşmek üzere.